Herkese merhaba. Bugün kulağa böyle çok uzak, çok bilim kurgu gibi gelen ama aslında her an yanımızda olan bir konuyu konuşacağız. Makine öğrenimi. Yani filmlerden çıkıp artık cebimize giren bu teknoloji gerçekte neymiş? Gelin hep beraber bakalım.
Bu durum size de tanıdık geldi mi? Hani bir siteye girersiniz ve sanki aklınızı okuyorlar, değil mi? Tam da aradığınız, hatta aklınızdan bile geçmeyen ama çok beğendiğiniz o şeyi önünüze çıkarırlar. Peki bu nasıl oluyor? İşte bu görünen sihrin arkasındaki asıl sırrı bugün birlikte çözeceğiz. Aslında cevap tam da burada, gözümüzün önünde. O ürün tavsiyelerinden, gelen kutumuzu gereksiz e-postalardan temizleyen o akıllı filtrelere kadar, makine öğrenimi hayatımızın o kadar içinde ki farkında bile olmadan gün içinde defalarca kullanıyoruz.
Peki, madem bu kadar hayatımızın içinde, o zaman şu soruyu soralım. Nedir bu makine öğrenimi? Hadi işin temeline inelim. Çünkü sürekli duyduğumuz iki kavram var. Yapay zeka ve makine öğrenimi. Bunlar aynı şey mi yoksa aralarında bir fark var mı?
Şöyle düşünelim, en tepede her şeyi kapsayan büyük bir şemsiye var. İşte bu şemsiyenin adı yapay zeka. Yani insan gibi düşünen, akıl yürüten, problem çözen her türlü sistemi bu şemsiyenin altına koyabiliriz. Makine öğrenimi ise işte bu büyük şemsiyenin altında yer alan ama inanılmaz güçlü bir dal. Buradaki sihirli kelime şu: öğrenmek. Yani makine öğrenimi sistemlere tonlarca veri vererek kendi kendilerini öğrenmelerini ve zamanla daha iyi hale gelmelerini sağlayan bir alan.
Bakın, Oracle'dan gelen şu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki, yani her makine öğrenme uygulaması doğası gereği bir yapay zekadır. Ama her yapay zeka kendi kendine öğrenme yeteneğine sahip olmak zorunda değildir. Aradaki temel fark tam olarak bu.
Şimdi geldik sıkça birbirine karıştırılan iki kavrama: algoritma ve model. Ve bu kek benzetmesi durumu anlatmak için tek kelimeyle harika. Algoritma sizin yemek tarifinizdir. İçinde adımlar, kurallar, yani neyi nasıl yapacağınız yazar. Model ise o tarifi alıp malzemelerle yani verilerle birleştirdikten sonra fırından çıkan lezzetli kektir. Yani tarif algoritma, ortaya çıkan ürün ise model oluyor.
Tamam, makineler öğreniyor dedik, iyi de nasıl? Yani bu öğrenme işi tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Gelin en popüler öğrenme yöntemlerine şöyle bir bakalım.
Karşımıza en çok çıkan tür denetimli öğrenme. Şu benzetme o kadar yerinde ki. Düşünün, küçük bir çocuğa resimli bir kitapla meyveleri öğretiyorsunuz. Elma resmini gösterip bu elma diyorsunuz. Armut resmini gösterip bu da armut. Tekrar tekrar. İşte denetimli öğrenme tam olarak bu. İşleyiş aslında çok mantıklı. Önce sisteme binlerce, on binlerce kedi olarak etiketlenmiş kedi fotoğrafı veriyorsunuz. Sistem bu fotoğraflara bakarak kediyi kedi yapan ortak özellikleri, desenleri öğreniyor. Eğitim bittikten sonra da daha önce hiç görmediği yepyeni bir kedi fotoğrafı önüne geldiğinde ne diyor? "Aa, bu bir kedi."
Bir de madalyonun diğer yüzü var: denetimsiz öğrenme. Bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Denetimli öğrenmede sisteme cevap anahtarını, yani etiketli verileri veriyorsunuz. Neyi bulması gerektiğini söylüyorsunuz. Ama denetimsiz öğrenmede işler değişiyor. Ona bir yığın dağınık, etiketsiz veri verip adeta "Hadi bakalım, burada ilginç ne var sen keşfet" diyorsunuz. O da verinin içindeki gizli bağlantıları, grupları, bizim belki de hiç fark etmediğimiz desenleri kendi kendine bulup çıkarıyor. Hani en başta konuştuğumuz o aklımızı okuyan alışveriş siteleri vardı ya, işte sırları tam olarak burada yatıyor. Bunu alanlar bunu da aldı önerileri, denetimsiz öğrenmenin en güzel örneklerinden. Sistem sizin gibi davranan diğer müşterileri bulup grupluyor ve onların sevdiklerini size öneriyor. Ve bir de üçüncü bir yöntem var, pekiştirmeli öğrenme. Bunu en iyi şöyle anlarız. Satranç oynamayı öğrenen bir bilgisayar düşünün. Kendi kendine oynuyor. Yaptığı her iyi hamle için bir puan, yani bir ödül alıyor. Her kötü hamle için de bir puan kaybediyor, yani ceza. Amacı ne? Mümkün olan en yüksek puanı toplamak. İşte bu deneme yanılma süreciyle zamanla oyunun en iyi stratejilerini kendi kendine keşfediyor. O meşhur satranç şampiyonlarını yenen yapay zekalar işte bu yöntemle eğitiliyor. Peki tüm bu teori güzel de gerçek hayatta ne işe yarıyor? Gelin makine öğreniminin sahadaki, yani iş başındaki hallerine bakalım. Mesela finans. Bankanızdan hiç "Bu işlemi siz mi yaptınız?" diye bir mesaj aldınız mı? İşte o mesajın arkasında saniyeler içinde milyonlarca işlemi tarayan, sizin normal harcama alışkanlıklarınızın dışına çıkan bir anormallik arayan bir makine öğrenimi modeli var. Sizi sahtekarlığa karşı koruyor. Sağlık alanı ise bambaşka bir dünya. Burada makine öğrenimi resmen bir devrim yaratıyor. Bir röntgen filminde veya MR görüntüsünde en tecrübeli doktorun bile gözünden kaçabilecek küçücük bir anormalliği yakalayabiliyor. Bu da erken teşhis demek. Yani kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıyor.
Ve tabii ki en başta konuştuğumuz perakende. Sadece size ürün önermekle kalmıyor, aynı zamanda bir mağazanın raflarında hangi ürünün ne zaman biteceğini tahmin edip stokları optimize ediyor. Böylece hem satıcı kazanıyor hem de biz aradığımızı bulabiliyoruz.
Tabii tablo bu kadar pembe değil. Her güçlü teknolojide olduğu gibi burada da dikkat etmemiz gereken çok önemli zorluklar ve engeller var. Bu bir sihirli değnek değil. Ve en temel kural şu: bir model ancak onu beslediğiniz veri kadar iyidir. Bilgisayar dünyasının o meşhur lafı burada da geçerli. Çöp girerse çöp çıkar. Yani sisteme kalitesiz, hatalı, eksik veri verirseniz alacağınız sonuç da tam olarak bu olur: çöp. Verinin kalitesi her şeydir.
Bakın, şu soru konunun en can alıcı noktalarından birini gösteriyor. Düşünün, bir model geliştirdiniz ve onu sadece Labrador ve kaniş cinsi köpeklerin fotoğraflarıyla eğittiniz. Sonra karşısına bir bulldog fotoğrafı çıkardınız. Sizce ne olur?
Cevap muhtemelen şu olur: bir köpek görmez, belki de ne olduğunu anlayamaz. Neden? Çünkü ona sadece iki tür köpek öğretildi. İşte makine öğrenimindeki en büyük tehlikelerden biri tam da bu, yanlılık. Yani eğer eğitim verileriniz gerçek dünyayı bütün çeşitliliğiyle temsil etmiyorsa, modeliniz de yanlı, dar görüşlü olur ve hatalı kararlar verir. Bu yüzden veri çeşitliliği hayati önem taşır. Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli dersine, asıl hedefimiz gerçek dünyayı yansıtan modeller yaratmak. Dünyanın o daracık, filtrelenmiş, tertemiz bir versiyonunu değil, tüm karmaşasıyla, tüm çeşitliliğiyle, hatta tüm dağınıklığıyla kendisini yansıtan modeller. Ve bu da bizi kapanışı yapacağımız o büyük soruya getiriyor. Makinalar bizden öğrenmeye devam ettikçe, onların yardımıyla kuracağımız geleceği bizler nasıl şekillendireceğiz? Unutmayın, öğretmen biziz, sorumluluk da bizde. Bu konu üzerine hepimizin biraz düşünmesi gerekiyor sanırım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.